Merhaba, karanlığa hoş geldin. Ben Zifirname. Gecenin sessizliğinde korku hikayeleri anlatıyorum. Eğer sen de cin vakalarını, büyü olaylarını ve yaşanmış paranormal anıları seviyorsan kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Hazırsan ışıkları kapat ve şimdi anlatacaklarıma kulak ver. Benim adım Elif. 27 yaşındayım. Bir mimarlık firmasında çalışıyorum. Hayatım herkesinki gibi sıradan akıp gidiyordu. Ta ki Can'la tanışana kadar. Üniversite yıllarımda kendime hep şunu söylerdim. Önce kariyer, sonra evlilik. Ama hayat planladığımız gibi gitmiyor. Can ile bir proje toplantısında tanıştık. İlk başta sadece iş arkadaşıydık. Zamanla sohbetlerimiz derinleşti. Onunla konuşmak, düşüncelerimi paylaşmak bana iyi geliyordu. Ailem, özellikle annem, "Kızım yaşın geçiyor, bir an önce evlenmelisin" diye baskı yapıyordu. Ben ise evliliğin bir mecburiyet değil, bir tercih olduğuna inanıyordum. Can ile ilişkimiz ilerledikçe onunla bir gelecek kurma fikri aklıma yerleşmeye başladı. Artık tek başıma yaşamaktan yorulmuştum. Hayatı paylaşacak birini istiyordum. Kendi ayaklarımızın üzerinde durduğumu, maddi ve duygusal olarak hazır olduğumu fark ettim. Onunla aynı değerleri paylaştığımızı, hayata benzer pencerelerden baktığımızı gördüm. Tartışmalarımız bile birbirimizi anlamaya dönüktü. Kırıcı değil, yapıcıydı. Ailelerimizin birbirini kabul etmesi önemliydi. Neyse ki her iki taraf da bu ilişkiyi destekledi. İlk başta acaba doğru karar mı diye düşündüm. Zamanla bu korkunun normal olduğunu kabullendim. Can'la açıkça konuştuk. Evliliğin sadece bir başlangıç olduğunu, birlikte büyüyeceğimizi anladım ve evet dedim. Bir akşam yemeğinde Can bana evlenme teklifi etti. O an hissettiklerini kelimelere dökmek zor. Mutluluk, heyecan, biraz da korku. Ama en çok da evet, bu doğru hissi. Şimdi düğün hazırlıkları yapıyoruz. Bazen stresli olsak da bu sürecin bir parçası olduğunu biliyorum. Hayatımın yeni bir sayfasını açarken kendime şunu söylüyorum. Düğün hazırlıkları tüm hızıyla devam ederken Can'ın ailesiyle ilk kez resmi olarak tanışmamız gerekiyordu. Aslında daha önce birkaç kısa görüşmemiz olmuştu. Ama bu sefer farklıydı. Artık gelini olacaktım.
Can'ın aile evine ilk gittiğimizde Leyla Hanım kapıda bizi karşıladı. İlk bakışta gülümsedi ama gözleri sıcak değildi. Bana sarılmak yerine uzattığım eli hafifçe sıktı ve hemen çekti. "Çok gençmişsin," dedi kahveleri servis ederken. "Can hep titizdir. Sen temizliği sever misin?" Bu sorular masum görünse de altında bir eleştiri vardı. Sanki oğluma layık mısın diye sorguluyordu. Düğün zamanında, düğün planlarımızda ve organizasyonda bazı şeyler tuhaf gitmeye başladı. Leyla Hanım bizim ailede böyle yapılır diyerek damat tıraşını kendi kuaförüne ayarladı. Can'ı benden uzaklaştırmak ister gibiydi. Gelinliğim hakkında yorumlar yaptılar. Bu kadar dekolte olmasın, ayıp olur. Oysa kapalı bir model seçmiştim. Bizim akrabalarımız mutlaka gelmeli. Ama benim arkadaşlarımı fazla kalabalık olmasın diye eleyiverdi. Yavaş yavaş hissettiklerim başta belki de alışamadım, biraz zamana ihtiyacı var diye düşündüm. Ama zaman geçtikçe küçük iğnelemeler artıyordu. Yemeklerim beğenilmiyordu. Can'ın en sevdiği yemeği yapsam bile biraz tuzsuz olmuş diyordu. Evi toplama şeklim eleştiriliyordu. Bir gün kızım bizim evde böyle bırakılmaz diyerek perdelerimi yeniden düzeltti. İçimdeki şüphe büyüyor. Bir akşam Can'ın çocukluk albümünü karıştırırken birkaç sayfanın yırtıldığını fark ettim. Kimin fotoğraflarıydı acaba diye düşündüm. Sonra Can'ın eski sevgililerinden bahsettiğini hatırladım. Acaba onları mı silmişti? Düğünden birkaç hafta önce takılarımın arasında küçük bir muska buldum. İçinde Arapça yazılar ve büyük düğüm vardı. Can'a gösterdiğimde annem böyle şeylere inanmaz. Belki bir misafir koymuştur dedi. Ama ben içime doğanı biliyordum. Ne yapacağım ki? Şimdi düğüne az kala kendimi gergin ve gözetleniyormuş gibi hissediyorum. Acaba sadece kuruntu mu? Yoksa gerçekten bir şeyler mi dönüyor? Düğünümüz her şeye rağmen güzel geçti. Leyla Hanım o gün öyle nazik, öyle mükemmel bir kaynana rolündeydi ki bir an için tüm şüphelerimin kuruntu olduğunu düşündüm. Ama balayından döndüğümüz ilk gün gerçek yüzünü gördüm. Oğlumun evi mi, bizim evimiz mi? Eşyalarımızı yerleştirirken Leyla Hanım anahtarını çıkarıp geldi. Kapıyı çalmadan içeri girdi.
"Canım oğlum, annen geldi" diye seslendi beni yok sayarak. Buzdolabını karıştırdı. "Bunları sen mi aldın? Oğlum bunları sevmez." Yatak odamıza kadar girdi. Perdeleri düzeltti. "Bizim evimizde böyle asılmaz." Can, "Anne, burası artık bizim evimiz" dediğinde yüzündeki ifadeyi unutamıyorum. Gözleri daraldı, dudakları gerildi. "Elbette oğlum ama sen hep benim çocuğumsun. Kimse annen kadar iyi bakamaz sana." İlk aile yemeğimizde Leyla Hanım tabağıma yemek koyarken "Kilo almışsın. Dikkat et, Can zayıf kadınları sever" dedi. Can çok rahatsız olmuştu. "Anne, Elif'i olduğu gibi seviyorum." Leyla Hanım'ın cevabı her şeyi açıklıyordu. "Aşkın gözü kördür oğlum. Anneler ise her zaman gerçeği görür." Bir gece Can'ın telefonuna gelen bildirim dikkatimi çekti. "Oğlum, akşam yemeğini yedin mi? O kadın yine sağlıksız şeyler mi pişiriyor?" Sonra mesajları inceledim. Her sabah günaydın mesajı atıyordu. "Bugün ne giyeceksin" diye soruyor. Hatta bazen kıyafet fotoğrafı istiyordu. "Elif çok fazla sosyalleşiyor, seni ihmal ediyor olabilir" gibi benimle ilgili şikayet mesajları da vardı. En çok da şunu yaptığında çıldırdım. Çamaşırlarımızı toplamış, Can'ınkileri özenle katlamış, benimkileri bir torbaya tıkmıştı. Can'ın çocukluk odasını müzeye çevirmişti resmen. Yatağına bile dokunmamızı yasakladı. Ve sürekli Can'ın eski sevgilisinden bahsetmeye başladı. Can'ın üniversitedeki kız arkadaşı çok zarifti. Ailesi de çok iyiydi. Can annesinin bu davranışlarını görüyor ama annem öyle demek istememiştir. O sadece korumacıdır. Bir gün dayanamayıp açıkça konuştum. "Eşin benim. Artık senin birinci önceliğin annen değil, bizim ailemiz olmalı." Bu konuşmayı duyan Leyla Hanım ertesi gün evimize geldi ve bana şunları söyledi. "Ben oğlumu 30 yıl büyüttüm. Sen bir yıldır tanıyorsun. Onun neye ihtiyacı olduğunu senden iyi bilirim." Can oradaydı. Sessiz kaldı. Can annesiyle aramda sıkışıp kalmıştı. Leyla Hanım her gün yeni bir taktikle aramıza giriyordu. Ben ise giderek yalnızlaşıyordum. Kararımı verdim. Ya Can bu durumu durduracak ya da bu evlilik bitecek. Balayından döneli 2 ay olmuştu ki garip olaylar başladı. İlk kez o gece saat 3 sularında yatakta bir ağırlık hissiyle uyandım. Göğsümde buz gibi bir baskı vardı. Gözlerimi açtığımda odanın köşesinde siyah bir gölgenin dikildiğini gördüm. İnsan formundaydı ama yüzü yoktu. Can'ı dürttüm ama derin bir uykudaydı. Normalde en ufak sese uyanırdı. O an anladım. Bu doğal değildi.
Sabah uyandığımızda Can'ın kolunda morluklar vardı. Rüyamda birisi sıkıyordu dedi. Ben ise boynumdaki kırmızı izleri görünce dona kaldım. Parmak izi gibiydiler. O gün Leyla Hanım elinde bir kutuyla çıkıgeldi. Size yeni ev hediyesi getirdim. İçinden çıkan eski bir ayna. Üzerinde Arapça harfler kazılıydı. Aile yadigarı dedi. Yatak odamıza asmamızı ısrarla önerdi. Ayna nedense sürekli sallanıyordu. Başta çivisini yanlış taktığımızı düşündük. Ama bir türlü düzelmedi. Can giderek bana karşı soğuk olmaya başlamıştı. Bana dokunmaktan kaçınıyor, annesini her gün aramaya başlamıştı. Bir cumartesi Leyla Hanım'ın çantasından düşen kağıtları gördüm. Üzerinde saçlarımın bağlı olduğu düğümlü bir ip, kanla yazılmış ismim ve oğlum bana dönecek yazan bir not. Bir medyuma gittim. Aynayı hemen kır dedi. Eve koşup aynayı yere attığımda resmen camdan siyah bir duman çıktı. Can o an eve geldi ve ilk kez bana sarıldı. Ne oldu bana öyle? Ertesi gün kapıyı çarpıp içeri girdi Leyla Hanım. Neden hediyemi kırdın? O ayna 3 kuşaktır bizde. Yüzü değişiyordu. Gözleri fazla büyük, dişleri sanki keskin görünüyordu. Sen asla oğlumu alamayacaksın diye bağırdı. O gece rüyamda Leyla Hanım'ı gördüm. Yatağımın kenarında diz çökmüş, bir bebeğin kafatasına bir şeyler okuyordu. Uyandığımda yatağım ıslaktı. Su değil, tükürük gibiydi. Can nihayet gerçekleri görüyor ama annesinin bu hali normal mi diye sorguluyordu. Evimizde geceleri ayak sesleri duymaya başlamıştık. Kararım kesindi. Ya bu kadın bir psikiyatriste gidecek ya da ben bu evi terk edeceğim. Leyla Hanım 5 yaşındayken aile büyüklerinden gizli büyü ritüellerine tanık olmuştu. Annesi kocasını kendine bağlamak için kara sevda muskaları hazırlardı. Küçük Leyla'nın yastığının altına düğümlü ipler koyardı. Kızım, aşk için her şey mübahtır derdi annesi. 9 yaşında evlendiği ilk kocası bir dansöz için terk etmişti onu. O gece anneannesinden öğrendiği bir büyüyle intikam almıştı. Eşinin fotoğrafını mezarlık toprağına gömmüş, üzerine akrep yağı dökmüş, 40 gün cin çağıran dualar okumuştu. 3 ay sonra eski kocası bir kazada felç kalmıştı. Can doğduğunda göbek bağını saklayıp üzerine ayetler yazmıştı. Oğlumun ruhu bana bağlı kalacak diye. Her gece Can uyurken saçını koklar, sütüne kendi tükürüğünden katar, 18 yaşına kadar ona muskalar takardı.
Bir gün kaynanamın evine gittiğinde odasına gizlice girdim. Odasında değişik büyü kitapları vardı. Hepsinin fotoğrafını çektim. Mezarlık toprağı dolu şişeler vardı ve etiketlenmişti. Ayrıca Can'ın bebek tırnaklarının olduğu bir muska buldu ve onu da yanına aldı. Bir hocayla görüştüm. Evde 40 gün Ayetel Kürsi okudum. Yatak odama kafur koydum. Ayrıca tüm eşyalarımı tuzlu suyla yıkadım. Sonunda Can'a tüm kanıtları gösterdim. Ya annen bir psikiyatriste gidecek ya da ben gidiyorum. Psikiyatrist Doktor Emre'nin kliniğinde Leyla Hanım'ın gözleri cam gibi donuktu. Elleri titreyerek kendisine ait olmayan bir sesle konuşmaya başladı. Oğlumun nikah gecesi. Onun yatağının başucunda dikildim. Rüyasına girdim. Ellerimle boğazımı sıktıkça gerçek dünyada da nefesi kesiliyordu. Doktorun kalemi dona kaldı. Leyla'nın tükürüğü resmen siyah akıyordu. Elif'in kahvesine her sabah bir damla kan damlattım. Adet kanımı. Böylece oğlum ondan tiksinecekti. O anda odanın sıcaklığı resmen düştü. Leyla Hanım kliniğe yatırıldı. Doktorlar ciddi bir kişilik bozukluğu teşhisi koydular. Ağır sınırda kişilik bozukluğu. Oğluna karşı patolojik bağımlılık, sanrısal bozukluklar. Günlük bilişsel davranışçı terapi ve ilaç tedavisi başlandı. Terapide bazı itirafları olmuştu. Oğlum evlendiğinde kendimi ihanete uğramış gibi hissettim demişti. Elif'in eşyalarına zarar verdim. Ayrıca oğlumun telefonunu takip ediyordum. Aile yadigarı olduğunu söylediği eşyalar ise psikolog eşliğinde incelendi. Hoca olarak bilinen bir din adamı evde dini temizlik yaptı. Leyla Hanım'ın bıraktığı notları ve garip koleksiyonları değerlendirdiler. Ben ve Can da aile terapisine başladık. Leyla Hanım'la görüşme kuralları belirlendi. Haftada bir gün sadece halka açık yerlerde terapist onaylı konuşma konuları konuşulacaktı. Can terapi sürecinde bazı şeyleri keşfetti. Annesinin aşırı korumacı tavırlarının çocukluğundan beri sürdüğünü, kendi kararlarını almaktan sürekli alıkoyulduğunu, sağlıklı sınırlar koymayı hiç öğrenemediğini fark etti. Annesiyle ilişkisini yeniden tanımladı. Artık benimle sağlıklı iletişim kurmayı da öğrendi. Kendi kararlarını almaya başladı. 6 ay sonra Leyla Hanım hastaneden çıktı ve ayaktan tedaviye geçildi. İlaçlarını düzenli kullanıyor, haftalık terapi seanslarına devam ediyor. Oğluyla ilişkisinde sınırları kabul etti. Bizse kendi evimizde sağlıklı bir rutindeyiz. Leyla Hanım'la kontrollü görüşmelere devam ediyoruz.
Ben ilerleyen yıllarda hamile kaldığımda Leyla Hanım'dan özür mektubu geldi. Torunuma dokunmayacağıma dair Kur'an'a el basıp yemin ederim. Ama ben hala geceleri yatak odama tuş serpiyorum. Çünkü biliyorum, karanlık asla tamamen yok olmaz. Sadece uykuya dalıyor. Eğer bu hikayeyi beğendiysen kanala abone olmayı ve yeni videolar için zile tıklamayı unutma. Korku dolu bir sonraki hikayede görüşmek üzere.